Merhabalar, ben Yeşim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size kolay Selanik örneğini göstermeye çalışacağım. Kolay Selanik örneği birkaç şekilde yapılabiliyor. Ben bunlardan iki tanesini ard arda iki video halinde sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Bir tanesi bir önceki videoda anlatmıştım zaten. Şu gördüğünüz. Bunu bir önceki videoda anlattım. Linkini de hemen e, ekranın üst kısmına yerleştireceğim. Bitiş ekranında da bulabileceksiniz onun dışında. İsterseniz de oynatma listelerinden e, Selanik modelleri diye bakabilirsiniz. Bu da bugün anlatacağım. Gene oldukça kolay e, bir örnek. Her ikisi de aşağı yukarı birbirine benziyor. Lastik türevi örnekler. Şöyle yakından da bakabilirsiniz. Bu biraz daha e, yapılı, bu biraz daha ince gibi ama her ikisi de dolgun. Atkılar için çok kullanışlı, bere için, battaniye modelleri için pek çok yerde değerlendirebileceğiniz bir örnek. Şimdi bu elimdekinin yapılış aşamasına geçebiliriz hep beraber. Örneğimiz çift sayıda ilmek alarak başlıyoruz. Ben on altı ilmek aldım şişime. Tek sırada oluşuyor örneğimiz. Sonrasındaki bütün sıralar tek sıranın takibi şeklinde oluyor. İlk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonra ters örüyoruz. Bu sırayı bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak sonuna kadar örüyoruz. E, bu arada Selanik'te eğer alt kısımda sıkılık olduğunu düşünürseniz şişinize ilmek alırken iki bir ince şişi daha yanına koyarak iki şişle ilmeklerinizi alırsanız alt kısmı biraz daha gevşek olur. İlk sıramızı dediğim gibi bir ters bir düz lastik örer gibi örüyoruz. Böylece temelini oluşturuyoruz. Sadece ilk sırada bu şekilde örüyoruz. Bundan sonraki sıralarda da gene bir düz bir ters olarak gideceğiz. Ama birazcık değişik olacak. Evet, son ilmeğimi ters o ilmek olarak alıyorum.
Eğer çift sayıda ilmek atmışsanız son ilmeğiniz ters olarak gelecektir. İlk ilmeği düz olarak başlıyoruz. Sıra başına geldiğimde ilk ilmeğimi düz olarak örmeden alıyorum. Böylece ilmeğimi döndürmüş oluyorum. İpliğimi öne kendimden taraf alıyorum ve takip eden ilmeği örerek alıyorum. Tekrar lastik örecekmiş gibi ipliğimi arka yüze çeviriyorum. Bu sefer buradan değil, normal düz örer gibi değil. Şuradan görüyorsunuz, şu çatalın içinden batarak alttaki ilmeğin içine giriyorum ve ilmeğimi o aradan çıkartıyorum. Bir sonraki ilmeği ters örüyorum. Tersleri normal ters örüyoruz. Düzlere gelince bir alttan alıyoruz. Takibi biraz daha kolay bu örneğin. İlk sıradan itibaren rahatlıkla takip edebilirsiniz. Bir alttaki ilmeğin içinden sonraki ilmeğimiz ters. Bir alttaki ilmeğin içinden sonraki ilmek ters. İlk sırada biraz gerginlik olabiliyor. Bir de ben ekrandan baktığım için biraz sıkıntılı oluyor görmesi. O yüzden evet, sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Bu da aynı diğeri gibi ilk etapta istediğiniz sayıda, istediğiniz çift sayıda size yeterli genişlikte atkı yapacaksanız başlayarak atkınızı rahatlıkla örebilirsiniz. Kenar kısmı da örgümüzün şu şekilde olacak. Herhangi bir bu ekstra bordür çalışmanıza gerek yok eğer yeni başlamışsanız. Düzgün bir kenar çıkıyor. Ama bilenler için isterlerse kenara bir bordür çalışması yapabilirler. Ben şimdi birkaç sıra daha öreyim. Örneğimiz biraz daha meydana çıksın. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet, ben bir miktar daha ördüm ve karşınızdayım. Gördüğünüz gibi örneğimiz oluştu. Oldukça hoş bir örnek. Ortaları böyle göz göz oluyor. Diğerinde o kadar gözlenme yok.
Evet, hoş, güzel ve kolay bir örnek. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, her iki videoya da bakıp kendinize hangisi uygunsa e, onu kullanmanızı tavsiye ederim. Önce bakın. Aynı zamanda gerçek Selanik örneğine de bakın. Bir sonrasında Yalancı Selanik adlı başka bir modeli daha koyacağım. İlerleyen dönemlerde onlara da bakabilirsiniz. Buraya kadar e, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar kısmına e, öneri ve görüşlerinizi eklemeyi unutmazsanız sevinirim. Her şey için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.